Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Aklınızdaki kişilere bakacağız bu sefer canlarım. Diyorum ki tam şu anın enerjisiyle aklımızdaki kişilerin size karşı olan duyguları, düşünceleri neler? Diyorum ki aklınızdaki kişilerin tam şu anda size karşı olan duyguları, düşünceleri neler? Beğenen, yorum yapan arkadaşlarım için niyetlerimi alıyorum. Kolektife dahil olmak isteyen arkadaşlarım beğenir, unutmazsa seviniriz diyoruz. Zamansız zamanıdır arkadaşlar açılımlarım. Diyorum ki aklınızdaki kişilerin size karşı duyguları, düşünceleri. Aklınızdaki kişilerin sizlere karşı duyguları, düşünceleri neler?
Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Bakalım neler göreceğiz, neler duyacağız. Öncelikle burada şöyle bir e, durumdan bahsetti. Aklınızdaki kişiler e, muhtemelen hata yaptıklarının farkındalar. Yani yaptığı hatanın farkında olan, aynı zamanda bu hatayı e, düzeltmek isteyen. Şimdi bir şeylerin aslında size ve kendisine zarar verdiğini bilen, burada özellikle hani e, zararın neresinden dönersem kârdır e, diye düşünerekten hatasını düzeltmek isteyen bir kişi var. Şimdi e, gerçekten e, üzüntüler atlatılmış, sıkıntılar çekilmiş olarak görünüyor. Burada a-, e, aklını dağıtmaya çalışan, üzüntü duyan bir kişi var. E, daha çok böyle, e, hani bir şekilde aklını farklı şeylere yönlendirerek, e, dağıtmaya çalışan bir kişi var. Ama ne kadar da olsa bu duruma üzülme durumu ön planda. Yani ne kadar dağıtmak isterse istesin, e, bu durumla alakalı kendini kötü hisseden, e, üzüntü duyan bir kişi. Şimdi muhtemelen, e, bir takım işlere girişmiş. Burada, e, yeni işler, yeni girişimler hayatıyla alakalı ve bu girdiği işlerin aslında hani keyifle başlayarak belki hani olacağını düşünerek bir takım işler, e, finansal işler olabilir, ne bileyim girişimler olabilir, bu tarz konulara girdiğini ama burada ne kadar keyif vererek başlasa da bu durumun, e, önümüzdeki süreçte kendisine sıkıntı vereceğini, zor, e, bir zorlayacağını öyle söyleyeyim. Burada bir, e, dastar verdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir altına bakalım.
Şimdi burada hava elementi bir dişil enerji. Yükseleni olabilir, işte ne bileyim stelyumu olabilir, ay burcu olabilir, normal burcu olabilir. Burada bir şekilde hani hava elementi olmasa dahi şöyle düşünün. Çalışan birisi, çalışkan, hareketli bir kişi, aynı zamanda bununla beraber sakin bir tutum sergileyen, burada özellikle arkadaşlar bu amacına ulaşmak için dikkatli bir şekilde ve sonuca varmak için acele etmeyen bir kişi. Yani amacı doğrultusunda, hedefi doğrultusunda ilerleyen bir dişil enerji verdi. Burada para cimrisi, para canlısı birisi, bir de oldukça tehlikeli bir karakter, benden uzak olsun dedirten bir kişiden bahsetti arkadaşlar. Yani şu anda muhtemelen bu kişinin hayatında böyle bir kişi var. Onu söyleyeyim. Ve bu kişi e, öncelikle muhtemelen kendisine, e, kendisini diyeyim, hani çalışkan, her, her şeyi yapabilen, eden, böyle marifetli, ne bileyim, ondan sonra sakin, e, dikkatli ve sabırlı bir karakter olarak gelen bu kişinin aslında burada para canlı e, bir kişi olduğunu, oldukça da tehlikeli birisi olduğunu, benden uzak olsun dedirten birisi e, olduğunu söyledi. Yani bu arkadaşlar birazcık böyle sıkıntılı bu kişi. Ama ilk başta muhtemelen kendisine böyle göstermiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Ee, ve burada bir de Selçuk Sasa verdi canlarım. Bu Selçuk Sasa da e, güzel, işte dikkat çekici, ondan sonra çekici bir karakter. Bazen üçüncü aşk durumlarında temsil eder. Üçlü ilişkiler, üçüncü aşk olabilir. Üçüncü bir dişil enerji ya da bir gizli aşkı temsil edebilir. Bir de böyle bir kişi var. <laughs> Şimdi burada diyor ki şimdiye kadar yaşadığı eziyetlerden ders almayan, yalanlar e, ve güvenilir olmayan durumlarla birazcık güveninizi kaybetmişsiniz. Her iki tarafta böyle olabilir. Yani güvensizlik durumu ön planda. Ve burada muhtemelen bu güvensizlikten dolayı yapılan hatalardan dolayı arada aniden gelişen bir ayrılık durumu e, yaşanmış e, dedi sizin aranızda. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan alalım bir kartları. <clears throat> Şimdi bu kişi e, canlarım, e, insanlara sınırlar koyamayan birisi olduğunu görüyorum. Özellikle e, zamanını ve enerjisini özellikle yanlış kişilere harcamış olduğunu ve burada e, bir takım hatalar yaptığını ve burada kendisinin e, zarar görme ihtimali yüzünden stres, fiziksel ve psikolojik e, şiddet ve öfke kontrolsüzlüğü yaşayan bir kişi. Yani burada e, sınırlar koyması gerektiğini anlaması gerekiyor bu kişinin muhtemelen. Ve burada zamanını ve enerjisini e, yanlış kişilere harcamış olduğunu görüyorum canlarım. Bakalım. Şimdi çok e, çok çalışan birisi olabilir, e, işine gücüne düşkün birisi olabilir. Burada taşınmak, seyahat etmek, yer değişikliği, iş ve kariyerde yükselmek isteyen bir kişi olduğunu ve burada arkadaşlar bu yol, yolculuklar, taşınma mevzuları ya da aranızda mesafeli bir aşk durumu varsa bu konularla ilgili olarak ve burada daha çok iş, kariyer hedeflerine yönelik hareket eden bir kişi var. Bir fedakarlık kendince yapmış burada ve bu fedakarlığın sonucu da üzüntü ve şu anda aklını başka şeylerle dağıtmaya çalışan ama üzüntüsü geçmeyen bir kişi yani. Evet. Şimdi burada diyor ki sizden sakladığı başka bir hayatı, başka bir yüzü var. Sırlar saklayan gizemli bir kişilik, sırlar açığa çıkabilir. Şu anda bunu öğrenmeye hazır değilsin dedi arkadaşlar. Yani siz şu anda bunu öğrenmeye hazır değilsiniz. Muhtemelen burada dediğim gibi bu kişinin hayatında bu doğru bildiği iş, güç, kariyer, para artık neye hedeflediyse bu konularla ilgili keyifle başlayan durum sıkıntılı bir sürece evrilecek olarak görünüyor. Burada para cimrisi, duygu cimrisi, değersizlik hissetten, incitici davranışlarda bulunan bir kişi var bu kişinin hayatında. Burada diyor ki beklenmeyeni bekleyecek. Yani bu kişi şimdi kendisi beklemediği kişiden beklemediği şeyler görecek. Onu söyleyeyim. Bu e, dişil enerji kimse, bu bir arkadaş mıdır, eş midir, sevgili midir, üçüncü bir kişi midir artık kimse bu kişi. Bu kişiden beklenmeyeni beklemesi gerekiyor. Sıkıntılı bir durum yani.
E, riskli bu bir durum var dedi bu kişiyle ilgili. Evet, burada e, önümüzdeki süreçte şimdi bakın sizle ilgili durumları. Şimdi bilinçaltı korkularından dolayı birazcık korkak adımlarla ilerleyen arkadaşlar bir kişi olduğunu şuna bir bakalım. Söyledi burada. Şimdi bakın burada kendi korkularından dolayı burada size adım atmayan, daha böyle korkak enerjilerde ufak ufak böyle adımlar atan, bu şekilde hayatla ilgili ilerleyen bir kişi. <clears throat> Burada aslında kendi istediğinden fazlasını hak etme durumu var. Ama hayatında da gel gelelim para cimrisi, e, yani şöyle söyleyeyim, biraz açgözlülük yapmış. E, o da benim, bu da benim, ben daha fazlasını hak ediyorum, daha iyisini hak ediyorum gibi gibi e, durumlardan dolayı kendi korkuları yüzünden belki sizden birazcık uzaklaşmış, size size ufak ufak adımlarla gelmiş. Burada muhtemelen hayatında bulunan e, para cimrisi, işte kendine, yani bu şekilde birisine, e, birisiyle alakalı hayatında bir durum geliştirmiş. Şimdi bakın bu aileden birisi olabilir. Dediğim gibi üçüncü bir diğer bir kişi olabilir. Ama bunu neden yapmış onu söyleyeyim. Ben daha iyisini hak ediyorum. Daha fazlasını hak ediyorum gibi gibi böyle birazcık açgözlü enerjilerde olmuş olduğunu söyledi kartlarda. Şimdi bakın burada evlen, evdeki olaylar çatı durumunu verdiği için arkadaşlar nedir? Ee, iyi bir yuva, güzel bir ilişki, saygı duyulacak e, bir hayat. Şimdi evlenilecek bir karakter, belki evliliğe e, gidecek bir ilişkiniz varken aslında siz bunları hak ediyorken arkadaşlar. Yani siz diyormuşsunuz ki atıyorum e, hani e, iyi bir yuvam olsun, güzel bir ilişkim olsun, tamamen e, temiz enerjilerle yüzük, aile, yuva, işte ne bileyim refah süreceğiniz güzel bir hayat e, beklentisi içerisinde olmuş olduğunuzu görüyorum. Ve doğru kişinin bu kişi olduğunu düşünmüşsünüz arkadaşlar. E, muhtemelen de bu kişiye karşı yoğun duygularla, tutkuyla, e, çok e, isteyerek, çok severek, aşık olarak başlamış olduğunuzu, e, ilişkiyi bu şekilde yaşamış olduğunuzu görüyorum. Evet, burada Şimdi önümüzdeki süreçte bu konuyla alakalı e, aydınlanacaksınız arkadaşlar. Çözümler olacak özellikle. Burada bir şekilde e, araya giren olaylar size kötü şansmış gibi gelse de ayrıntılara dikkat ettiğiniz zaman aslında burada sizin hayrınıza olan bir durum olduğunu ve burada bir takım çözüm e, durumları olacak. Yani aydınlatılma, e, bir çözüm durumunun olacağını söyledi arkadaşlar. Yani burada bir şekilde e, yalanlar söylenmiş, e, sıkıntılar çekmişsiniz. Hani size belki kötü bir şansmış gibi gelse de aslında diyor ayrıntılara dikkat et diyor. Belki de e, hani bunu yaşamaman, bu kişiyle şu anda birlikte olmaman belki senin için aslında e, çok da kötü bir şans e, durumunu teşkil etmiyor dedi arkadaşlar. Şimdi kimileriniz finansal konularla alakalı gelişmeler yaşamış olabilirsiniz kendi hayatınızda ilgili. Artık bu kişinin size gelebilmesi için arkadaşlar çözüm e, burada e, ciddi gelmek, tamamen gelmek, sakin, güzel bir şekilde sizle net adımlarla gelmesi gerektiğini anlayacak ve bu kişi size gerektiği adımlarla gelecek arkadaşlar. Muhtemelen hani kötü şansmış gibi gelse de bu durum iyi şans olarak, yani bir şekilde bu kişi arkadaşlar artık size güven vererek ve ilişki seviyesini atlatarak gelmesi gerektiğini biliyor. Çünkü artık sizin bir güvensizlik yaşadığınızı fark etmiş olduğunu görüyorum. Burada muhtemelen aile ve arkadaş desteğiyle bir yerlerden destek alacak olabilir. Aklınızdaki kişi ailesinden, arkadaşlarından ya da çevre faktöründen destek alacak olabilir. Manevi yardımlar alacağını görüyorum. Ve burada bir kararlılık gerektiriyor. Bunu fark etmesi gerekiyor diğer tarafın. Hani bir ayrılık yaşanmış aranızda ama burada çözmeye kararlı bir şekilde belki de burada aile desteği, arkadaş desteği gibi konulardan yardım alarak ilişkiyi gerçekten bir üst seviyeye çıkarmak isteyerek geleceğini söyledi kartlarda. Yani burada bir şekilde aranızda bir sıkıntı yaşanmış ama bu sıkıntı sizin aslında e, faydanıza, anladığım o. Ama tabii ben e, birazcık daha sorayım bakayım. Şunun üstüne kart seçmek istedim.
E, diyorum ki bununla ilgili bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Sadakat arkadaşlar. Güneş, maske. Maske derken zaman. Evet. Şimdi burada şöyle bir konudan bahsetti. Aranızda şimdi sizin sadakatli bir kişi olduğunuzu biliyor bu kişi. Onu söyleyeyim. Şu, şunun altında bir kart daha seçeyim. Bununla ne demek istedin şimdi? Evet. Arkadaşlar burada dedi ki bakın. Sizin sadakatli birisi olduğunuzu biliyor. Tamam mı? Bunca olayda yaşanmış şimdi. Size e, net tavırlarla ilişkiyi bir üst seviyeye atlatmak için ancak gelebileceğini düşünüyor. Burada önümüzdeki süreçte e, muhtemelen e, bu durumu sizden saklayacak. Hani direkt size bir eylem yapmayacak olarak gördüm. E, niye diyeceksiniz? Burada kendisinin resmi daire kurumlardan alacağı bir e, evrak olabilir. Bir haber olabilir. Bu bir mahkeme olur, ne bileyim ben e, başka türlü e, devlet dairelerinden falan alacağı resmi bir evrak var. Bir iş anlaşması ile ilgili e, bir durum olabilir. Artık neyse bu konu. E, bu konudan sonra güneş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani burada e, hani bu durumu çözecek ama ne dedi burada? E, burada zamana ihtiyacı olan konular var. Nedir? E, resmi daire kurumlarla alakalı mevzu. E, burada özellikle e, bu olay çözülene kadar size gelemeyecek çünkü zamana ihtiyacı var bu durumun. Sonrasında ise aranızda uzayan süreçleri e, bitirecek ve aranızda yollar, yolculuklar, mesafe durumları varsa bu durum bitecek olarak görünüyor. Yani bir şekilde size gelecek olduğunu görüyorum. Evet, şunu biraz inceleyeyim bakayım. Şöyle yapacağım. Bu kimdir diyorum. Bu kimdir diyorum.
Hmm. Şimdi burada dedi ki bu kimdir diye sordu. Burada dedi ki e, şimdi bakın, aile yuva olmak istediğim, evlenmek, söz, nişan, düğün, aynı çatı altında birleşmek, bir araya gelmek istediğim e, ve sosyal çevresinden, arkadaş çevresinden, ailesinden neyse artık e, gizlediği bir kılıç kraliçesi arkadaşlar. Şimdi kılıç kraliçesi canlarım sizsiniz muhtemelen. Bu kişiye mesafe koyduysanız, e, uzaklaştıysanız, daha sınırlı davranıyorsanız, daha mantık enerjisinde hareket edip bu kişiden artık netlik bekliyorsanız. E, şu Selçuk Sasa bence sizsiniz yani, anladın mı? Bir de burada e, dedi ki e, yanından ayrılacağım, yani uzaklaşacağım kişi yanından gidecek başka kıyılara doğru. Yolculuk yapacak, yanından uzaklaşacak. Uzun vadedir kısır döngüye giren, gizli düşmanlıklar, manipülasyonlara uğradığım bir kişi. E, ve dedi yıkım olacak. Ya da yıkım oldu, e, mahkemelik durumları bekliyor olabilir. Ya da bir e, iş anlaşması falan varsa onların bitişini bekliyor olabilir bu kişiye dair. Evet, anladım o arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şunları da aldıktan sonra şunları açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Duyguları neler? Merak arkadaşlar. Sizi çok fazla merak ediyor olabilir. Oradan buradan gözlemliyor olabilir. Özellikle sizi e, anlamak, öğrenmek için çabalamak isteyen, yani çabalayan, e, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bilgi almaya çalışan bir kişi, çok merak ettiğini. Burada aranızda e, giren, disip, şöyle söyleyeyim, engeller ve zorlayıcı olaylar, e, özellikle sert ve uzun vadede aşılacak durumlar. Aynı zamanda sizinle ilgili sorumluluk alması gerekiyor. Bunun için kendisini şu anda birazcık kısıtlanmış hissediyor e, olduğunu. Ama burada bağlılık, sadakat ile ilgili özellikle samimiyetle e, bağlılık içerisinde olmak size karşı.
E, duygusal olarak burada özellikle sadakat ve içten duyulan yakınlık durumunu yaşadığını söyledi. Ama kendi sürecinde de zorlu bir süreç olduğunu, kendini biraz baskı altında hissettiğini de söyledi arkadaşlar. Evet, onun için ben şuradan e, şunun altına bir kart seçeyim bakayım. Sadakat derken evladım. <laughs> Söyle bakayım bununla ne demek istedin bize? Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi, tamam mı? Bir sadakatsizlik durumu yaptıysa artık sadık olmak, size sadık olduğunu düşünmek, sizin de sadık olduğunuzu bilmek istiyor. Sadakat durumu şu anda ön planda, öyle söyleyeyim. Burada aydınlanmış bu kişi. Olgun, bilgece alınan kararlarla olgunlaşma durumunu yaşıyor şu anda. Hani bu konunun sizin sadakate e, önem verdiğinizi, kendisinin de bu şekilde olduğunun bilgeliğine varmış. <laughs> Ve burada özellikle bağışlamak isteyen ya da bağışlanmak isteyen, yani yaptığı yanlışların farkına varan ve bu farkına vardığı durumlarla ilgili olarak size kendisini affettirmek isteyen bir kişi var.